Evet kardeşim merhabalar.
Merhabalar.
Yine beraber <laughs> bir buluşma daha.
Yine bir keşif.
Keşif. Hem arabayı sınayacağız.
Keşif.
Bugün Isuzu'muz var.
Evet.
Jimny'den sonra Oğuzhan dedi ki motor performansı yetmiyor, zayıf geliyor.
A- Arse çıktı. <laughs> Lanet olsun.
Bir Jimny alalım. Şey, Jimny'yi satalım. Ondan sonra Isuzu'ya geçti.
Murat'ın peşinde gidebilmek için güç, tork lazım. Ee, biz de bunu deneyimleyeceğiz. Bakalım göreceğiz.
Aynen.
Olmazsa bunu da satacağız.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Evet, Oğuzhan'ın vazgeçemediği B F lastik. Bu aracın üstünde de mevcut. Arkada ama çok şahane bir kamper düzeneği var. Taurus yapımı. Sonrasında üstünü falan da aldı herhalde, geliyor.
Evet, yolda. Yolda geliyor, bir araç çadır olacak.
Ee, aynen. Arkayı da karavan modeli tarzında yapacak.
Yaza doğru belki proje olabilir.
Evet, çeki demiri falan da çok orijinal. Sonrasında karavan falan da takılabilir. Yani şu yerler bile büyük detay. Offroad durumunda lazım oluyor ister istemez. Basamağı ben çok beğendim. Hatta hanımla da konuştuk, dedik bizim arabaya da böyle bir şey yapsak mı?
Evet. Ya çok şeyli, güzel, orijinal yapmış.
Yani bayağı sağlam duruyor.
Altını ustaya da ustaya da gösterdik. Yani gayet kifayetli dedi.
Aynen.
Bir sıkıntısı yok dedi. Vinci de var.
Vincimiz de var.
Seninkinin aynı aynı vinç var sende.
Çok iyi. Power aynen. Halatına kadar aynı renk.
Aynı.
Gayet güzel. Yükseltme yok.
Stok ya, çok öyle çok e, şeyle oynamayı da sevmiyoruz.
Stok.
İlerleyen zamanda bir kendimiz toparladığımızda bir A R B ve Ironman bir yükseltme kiti var.
Ama güzel olur.
Direkt onu planlıyoruz.
Bir su kup koyarsın şuraya. Farklı durur.
Aynen öyle. Ya bakalım.
Gayet güzel olur. Evet.
Yavaş yavaş.
Yola çıkalım ufaktan.
İrtifamız iyice yükselmeye başladı. Şu anda devam ediyoruz. İlk emareleri görmeye başladık. Bakalım bugün neler gelecek başımıza.
Bakalım bugün neler gelecek başımıza. Evet. Hiç vurulmamış bir iz olmayan yer bulduk. Ee, <laughs> Oğuzhan haçta girmiş buraya kadar. <laughs> Şanzıman ısındı abi, beni bırakın abi dedi. Dedik biz bir duralım biraz soğusun.
Dur, deniyoruz abi.
Ondan sonra <laughs> ne, ne zaman ısınıyor?
İşte H'ta ne yapıyor, low'da ne zaman ısınıyor, ne kadar performansı var, ne yapıyor bakacağız. Zaten bu lastikler tamam, alacağım, senin lastiklerden alacağım.
Yani. Alacaksın hadi bak, kar yok.
Tamam. Bak o detayı da göster.
Lastiklerin karları olduğu gibi duruyor.
Mesela insanlar onu bilmiyor.
Aynen.
Bak.
Şimdi bak, karı böyle parçalıyor zaten lastik, bariz belli.
Bak tutmuyor mesela.
M T ama benim lastik bildiğin çavuş gibi. Millet çan çin çon diye yanaşmıyor. İyi ki yanaşmıyor. Fiyat uygun.
Bir parmak rahat giriyor. Hatta şu aralara ya iki parmağa yakın girer.
Bak şuna bak şimdi, bak mesela B F, B F'in peşinde koşuyorsun abi, bu yaz lastiği ya.
Bomboş hiç. Herkes B F, B F, B F ölüyor.
Yok abi.
Bak A T'si de böyle M T'sinden de ben dolu.
Denedik bunu ha. Bak dolu atmıyor bile.
Atmıyor ve bayağıdır bekliyoruz burada.
Aynen.
Ön de aynı. Üstünde eriyor. Hocayı yukarıya aldık. Aşağı taraftan Oğuzhan Isuzu'sunu deniyor. Lova al. Hadi bakalım. Wait. Bayat kar ya.
İki vites.
Gel kardeşim. Karda nasıl gidilir biliyor musun? Karda batmak istemiyorsan <laughs> pozisyonunu alıyorsun.
Nasıl abi?
<laughs> Yavaş. <laughs>
Bu beni birini hatırlattı ya.
Birini mi?
Birini hatırlattı.
Ben, ben sonra söylerim kendisine ama batmıyor gel.
Neyse sen söylersin sonra. Sonra söylersin. Ama güzel güzel taktik bak.
Bak. Ya ben ağırken batmıyor.
Gitmiyor bak. Tamam.
<laughs> Allah Allah Allah. Oğuzhan dikkat et. Dokundum ağaca.
Yok. Dokundurma ha.
Arkam nasıl?
Çok tehlikeli. Araya araya karı bulduk sonunda. Şimdi vinçleyeceğiz aracı risk atmamak için. Oğuzhan gaz basma, gaz basma. Vinçle, vinçle. Gaz basma, tatlı bas. Ağaca çok yakın. Gaz basma. Düz git, düz git, önün müsait. Sağ yap şimdi hafiften. Tamam. Gerisini bence vinci sal, gaz bas. Değil, tatlı tatlı, çok değil. Çok derinmiş burası ya. Yavaş. Şu ağaç riski olduğu için ben şimdi şu yukarıdan alacağım arabayı. Şu şekilde alırsam risk olmaz.
Güzel. Bir vinç olayı daha. Arkası kaydı ister istemez arabanın. Ee, yukarıya doğru vinç atacak. Tekrar o düşen yerden alacak. Şu an vinçliyor. Hafif de gazla destek oluyor. Az kaldı. Aldı arabayı.
Camını aç cam.
Evet. Bir mola verelim artık değil mi? Hak ettik.
Evet.
Soğuk hava zaten.
Acıktık.
Şöyle yüksek bir yere çıktık. Yol var diye girdik, hazır burayı böyle uygun görünce. Bayağı yüksek şurası.
Açıyorum kapıyı.
Koca D-Max. <laughs> Alya'dan değilse lastikleri indirince dada geldi.
Koca dayı testten geçti.
Aynen.
Aynen.
Testten de geçti. T C S bayağı iş yapıyor.
Aynen. D-Max mühendisleri. <laughs> İşe yaradı.
Aynen. T
Kurtardı.
Bismillah. Çayımız da tamamdır aşağı yukarı.
Çay hazır. Doldurayım mı?
Olur. Yarı yapsan yeter hacı, soğuyor çünkü. Eyvallah. Nasıl ortam? Hiç iz yok.
Çok güzel. Hiç iz yok. Açtık.
Hiç, biz açtık. Bütün izler bize ait. Kar az ama bayat. Yani bir otuz beş santim falan buz olmuş.
Buz var. Hmm.
Doydu sırtımız pek. Hava kararmadan benim yer bulmam lazım. Siz eve gideceğiniz de.
Ya seni nereye, o adamı nereye yanaştıracağız abi?
Bir, bir çay, çorba içebileceğim su kenarı, telefon çeken bir yer kendime bulacağım.
Nerede yatacak o adam?
Böyle ağaçlık olsun bura gibi.
Dolanalım da biraz. Bir yer bak kendine.
Hadi gidelim. Çok çok safe, çok safe. Bura çok fena. Oğuzhan gelebilecek mi ya? Ben gaz kesmem, kesersem ben de kalırım. Açıyor şu an. Aynaya bak da arkaya nasıl kar atıyor. Kalma be oğlum, kalma be oğlum. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Bu gece burada yatacağız. Şöyle ormanlık manzaraya doğru bir yer buldum. Gün batımı da harika. Çadırı açacağım şimdi. Bakalım gece neler karşılayacak bize. Çok güzel bir gün batımı var.
Hava şu an eksi dokuz derece. Hava durumundan dolayı bir rüzgar çok fazla. Ee, altıda da kahvaltı hazırlayayım dedim. Çadırı falan topladım. Yukarısı tamamen hazır durumda. Ee, kahvaltıdan sonra çadırımı tamamen toplayıp e, sonrasında arkadaşı bekleyeceğim. Beraber bir geziye daha çıkacağız ve döneceğiz.
Dün açamadığımız yolu tersten gelerek açtık. Mükemmel kar var yükseklerde. Arabanın hali böyle. Yine on numara bir mekan bulduk. Burada kar bayağı derin. Ağaçların ortasında.
Mekanımız güzel.
Vural abiyle saç tavada köfte keyfi. <laughs> Ne yapalım malzeme?
İmkansızlıklar böyle, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Dağdayız.
Tostu bir daha ısıtmaya uğraşmayak diye bu sıcaktı. Drone'un kanatları dondu. Şunlar buz. <laughs> Kendini yere attı yani resmen. Landing dedi, bir anda indi.